Hayat işte abi. Yüzü gülsün diye uğraştığın insanın seni ağlattığına şahit oluyorsun.
Milyon versen değişmez. Bakma, yüreğimiz cebimiz gibi delik değil. Biz insanlığımızı parayla satmayız.
Kızı özgür bırakacakmışsın. Dönerse senin, dönmezse elin olacak. Bu ne amına koyayım? Sanki güvercin besliyor.
Ben her sabah kalktığımda aklımda sen oluyorsun. Yatmadan önce de aklımda hep sen oluyorsun.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttum, hangi dalga sayesinde kıyıma.
Reis. Sana demiştim. Ömrün uzun olsun istiyorsan benden uzak dur demiştim. Sen ne yaptın? Dibimde dibimde gezdin.
Kendini affettireceğin bir andasın şu anda. Seni dinliyor. Anlatır mısın?
Yani öyle birisi yok aslında, hani kendimi onu affettireceğim bir şey. Çünkü yani benim hayatımda çıkan insanlar benim kazancımdır.
Hiçbiri de...
Aa, İstanbul oylar basmış.
Doktor yok mu? Bir İstanbul beyefendisi bayıldı.
Ne zaman başlar hocam?
Ne oldu, bir yere mi yetişeceksin?
İşim var kızım, toplantıya gideceğim. Acelem var.
Acele işe şeytan karışır yalnız. Dikkat et Fatih.
O zaman bir şey de karışma canım.
Sadi bana bak. Oğlum bu sokaklar ya seni erken emekli eder ya da sen erken emekli olursun, anladın mı? Tamam mı? Bunu unutma.
Özlüyor musun?
Kızına da özlem amca. Ben ne yapayım?
Erkek adam özler oğlum.
Ama özlediğini gizler.
Ben bir Türk askeriyle aynı masada oturmam.
Artık oturmuyorsun.
Beni özledin mi?
Kimseye güvenim kalmadı.
Başka biri mi var?
Sana yaklaşmaktan korkuyorum.
Neden?
Ya koronaysan?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Nasıl girdin içeri?
Arabayla.
Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. All the way.